Bugün uçuracağım kuşlar beş Haziran iki bin yirmi beş Perşembe doğumlu. Aynı yalak kardeşler. Gülümsünün erkek, sıçan tüyünün dişi olma ihtimali çok yüksek. Bunlar taklayı çevirdiler. Fişek baş yapmaya başladılar. Bugün de günlerden yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi. Uçumları falan güzel. Yani yarım saatin üzerinde uçuyorlar. Hani umut ediyoruz. İnşallah iyi olur yani. Hadi bakalım. Bismillah diyelim. Hadi. Gülümsü birazcık daha önde. Sıçan tüyü onun arkasından geliyor ama ikisi de istikrarlı ve hedefe sağa sola inmeyen kuşlar. Hiç kuş göstermesem de hedefe iniyorlar. İnecekler artık. Hemen hemen kırk dakika uçtular. Sıçan tüyü indi. Ve onlar yine de kanatlar eksik. İnce tüydeler. Kendilerini çok çekemiyorlar. Esas tüyünü doldurduktan sonra, tamamladıktan sonra göreceğiz ne yapacaklarsa. Kuşları da salalım. Gülümsü de geldi.